Helal.
Şimdi Aydın Demir de diyor ki ben sahaya çıktığım zaman kazığı vurunca Sabri Acar olduğu yerde kalırdı diyor. Ben söylemeyecektim ama Karamürsel'den Aydın Demir.
Aydın demez onu. Aydın demez onu.
Peki Aydın Demir'le Saffet Kayalı olsun tabii Magrus İbrahim abimle ustalarla. Şimdi Gönen'den Yaman İnanç çok önemli bir usta.
Usta.
Yaman abi de diyor ki ben geldiğim zaman Sabri şeyini bir türlü paçayı bağlamaktan kalkmazdı.
Ne diyor? Biraz kaçacak.
Nedir yani?
2 saat paça bağlıyor demek istiyor demek.
<laughs> Evet.
Uzatıyor yani zaman kazanmak için.
Aydın abiyle çok karşılaştı mı Sabri abi?
Şimdi hakikaten de Aydın Demir olsun, Yaman İnanç olsun, İbrahim Magrus olsun, Saffet olsun, güreşe renk katmış insanlar bunlar.
Nasıl yakaladım? Evet. Değil mi arkadaşlar?
Renk katmış insanlar.
Evet. <laughs>
Yani güreşte, onların olduğu güreşte halk heyecanla seyre gelmiştir, heyecanla güreş seyretmiştir. Biz de tabii bizim mesleğimiz yağlı güreş, açık havada güreşiyoruz. Hep böyle beklendiği güreşi her güreşe çıkarmak pek mümkün değil. Burada vücut bir rüzgar alıyor, bir şey yapıyor. İkinci güreşte o randımanı vermeyebiliyor. Yani bu avantajlar oluyor. Güreşin doğasında var bu yağlı güreşin açıkta yapıldığı için. <clears throat> Ama biz her zaman birbirimizin burnundan getirmişiktir yani. Yenilsek de yenilsek de saatlerle Aydın Demir'le bilmiyorum ama
Birer küçük anıların mesela oyun anında yaptığın oyunlarla alakalı. Mesela gerçekten kazığı vurduğu zaman değerli sevgili Aydın Demir, selamlarımızı yolluyoruz. Karamürsel'e ilk altın kemeri getiren önemli bir değer.
yetenen şampiyon, güzel güreşçi.
70'li yılların başında. Peki <clears throat> birkaç tane anını dinleyelim de şöyle güreş severler de ekranları başında keyifle izlesinler Sabri Acar'ı değerli ustam.
İşte fakat bu şöyle bir şey. Yani güreşten evveli var bunun ama biz güreşi anlatalım. Tabii Aydın Demir'le güreşmek ayrıca bir zevkti. Çünkü onu evvela ondan güreşmekte ona önce bir dayanacaksın yani. <laughs> Yenilmeyeceksin. O seni çünkü hiç durmadan saldırır. Ona yenilmeyeceksin. Yarım saat, bir saat o zaman böyle şey yok. Süre falan koymadıkları için o yarım saatten sonra Aydın'dan güreşeceksin. Eğer formun iyi de yenilmiyorsan 3-4 saati göze al. O Aydın Demir'le güreşeceksin, sonuna kadar güreşmek her baba yiğidin harcı değil. Ama bize böyle birkaç defa nasip oldu bu şekilde Aydın'dan. Hatta ne diye 67'de Büyük Orta'da ilk gün kapıştık. Belki 2-3 saat güreştik.
Buyurun 2-3 saat.
Evet, 2-3 saat. Sonra başta gene bu tam şimdi senesini hatırlayamayacağım ama cumartesi günü işte 3.30 gibiydi soyunduk. Saat 7'ye kadar güreştik. Dediler ki herkesin güreşi bitti, sizinki bitmiyor. Siz giyinin şimdi. Yarın sabah erken gelin, saat 9'da siz kısmetli olarak burada güreşe başlayacaksınız.
Aynı güreşi biz Allah'ın izniyle Aydın da soyundu, çıktı sahaya, biz de çıktık. O günde saat 9'dan 1'e kadar güreştik.
Evet.
Aynı Aydın Demir'le. Bir pek kolay iş değil bunlar ama gene de zevk veriyor insana.
Evet.
Bu bütün güreş meraklıları ya televizyonlardan olsun, mesela güreş yerinde olsun, güreş görmeye geliyor onlar da, hakları yani.
Evet.
Hepsine selam, ayrı ayrı güreş meraklı, Türkiye neresinde bir güreş meraklısı, herkese selam da güreş için bakanlara ayrıca bir selam var yani öyle.
Çok önemli. Evet.